Değerli misafirler, işte karşınızda dev icadım. Doğa dostu, çevre koruyucusu Hayrimatör. Gücünü baklavalarından alır.
Bu yüzük çok güçlü. Kötülerin eline geçerse...
Harika bir planım var.
Ula Ajan Bey de ortaya çıktı.
Kimse bizden şüphelenmemeli.
Siz de mi buradasınız?
Galata Kulesi'nde gezegenler arası bir kapı açılacak.
Çok az kaldı, çok az. Biz kazandık.
Dur Hayri, oradan gelme.
Hayri kafasına koyduğu işi yapar.
Hayri! Ulan maşallah uşağa, sazan gibi de sıçray ha.
Amanın ay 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 ay.
Ama.
Rafadan Tayfa'nın dördüncü sinema filmi Hayrimatör sinemalarda.